21 Nisan 2023 Dersim, Ovacık ve Munzur Gözelerindeyiz. İstanbul Tuzla'da yaşam bulan Konaşlı Hazreti İmam Ali Cemevi'nin Dersim'e düzenlediği inanç gezisinden dolayı canlarımızla bugün bu diyardayız, bu mekandayız. Ben Edebiyat Öğretmeni Mustafa Bor, Boryayın olarak bugün buradayım. Burada yaşananları sizlere ve ekranlara taşıyacağız. Ne mutlu kültürüne, inancına, toprağına böyle değer verenlere, ne mutlu bu amaçla yola çıkanlara. Şu an öğleden sonra hava bayağı soğuk. Gördüğünüz gibi Nisan ayının sonuna doğru olduğu halde Munzur Dağları'nın eteklerinden tutun tepesine kadar kar örtülü. Bu inanç gezimize katılan maddi manevi yardım eden kurum, kuruluş, iş insanları ve yine bizimle birlikte olan bu canlara teşekkür ediyoruz. İnanç, kültür ve toprağına değer veren güzel duygular içinde sağlıkları hoş olsun, rızkları bol, sağ olun, var olun. Ne mutlu.
Munzur Baba dur
Saygıdeğer canlar, gönül dostlarımız, 21 Nisan 2023 Dersim, Ovacık ve Kutsalımız Munzur Suyu, kısacası Munzur Gözelerindeyiz. İstanbul, Tuzla, Konaşlı'da yaşam bulan Hz. İmam Ali Cemevi'nin bu bayramın birinci günü dahil olmak üzere 3 gün sürecek olan Dersim'e İnanç, Doğa, Kültür Gezisi nedeniyle kafile olarak yola çıktık. Tabii ki bu tür etkinlikleri canları böyle günlerde cemal cemale getiren değerli canlarımız var. Başkanlarımız var. Şu an başkanımız Ali Kamer Kırmızıkaya aramızda yok. Cemevimizin post dedesi Düzgün Erenler var. Dedem önce hizmetini kabul etsin. Eyvallah. Dünden beri bayağı yordular. Yormaya da devam edeceğiz seni 3 gün boyunca. Ama değer diyorsun değil mi? Söz senin.
Ben hepinize ve bütün canlarımıza teşekkür ederim. Allah hepinize razı olsun.
Allah Allah.
Hiçbir zaman yorulmadım, yorulmayacağım ve benim nefesim, ruhum var olduğu müddetçe bu insanlara, bu bölgeye hizmet edeceğim. Benim kökenim, benim soyumdur, benim ceddimdir ve benim Topraklarımdır buralar. Biz bugün günde bir İstanbul'da 1200 kilometre geldik. Munzur Baba, Düzgün Baba ziyaret ettik. Düzgün Baba'da geldik, buraya ziyaret ettik. Şimdi Hozat'a gidiyoruz. Hozat'ta da Sultan Hıdır Baba Mansur ziyaretine gidiyoruz. Cenab-ı Hak hepinize dileklerini, niyetini kabul makbul etsin. Lokmaları kabul makbul etsin. Sağ selim bu sene de geldik, bu topraklar bize nasip oldu, gördük. Cenab-ı Allah sağ selim canlarımızı evlerine nasip etsin. Hepinize aşk sefer Hak Muhammed Mustafa var olsun.
Şöyle bir resim alsana.
Yalnız size hepinize yine diyorum ricam, topraklarımızı, kutsallarımızı terk etmeyelim.
Bir resim al.
Buralara sahip çıkalım. Gençlerimize bu toprağımıza sahip çıksın. Çıkmazsa birileri gelir buna sahip çıkar. Yolumuz Hak Muhammed Ali yoludur. Hak Muhammed'e herkese barbar olsun. Gerçeği mümine ya Allah ya Muhammed ya Ali.
Sevgili Can, Munzur Gözelerindeyiz. Hoş geldiniz diyelim Munzur Gözelerine. Hem sizi tanıyalım.
Hoş bulduk. Ben Songül Baş, İstanbul Aydın Tuzla'dan geliyorum. Konaşlı Cemevi ile buraya geldim. Munzur'un oldum olalı çok sevdiğim bir yer.
Yani bu ne demektir?
Değeri çok önemli.
Bu defalarca geldiğin demektir.
Evet, kesinlikle bıkmadan, yorulmadan Munzur'a hep geleceğim. Munzur her zaman böyle özgür akmalı. Bu doğamızı, bu kültürümüzü yok etmelerine izin vermemeliyiz.
Bence de.
Bunun için elimizden geleni yapmalıyız her zaman.
Peki ben de devamlı, yani 10 yıllardır devamlı buradayız, bu topraklardayız. Bugün bayağı bir farklılık gördük bu gelişimizde. Aman gel düşmesin bir tanem benim. Ne diyorsun?
Ya gitgide buraya karşı insanların gerçekten daha duyarlı davranıyor. Gerçekten yani ülkemizde böyle doğası, kültürü, suyu, bu coşkusu, bu sesi insanları cezbediyor. İnsanları daha çok cezbediyor. Ve bugün buraya gelen arkadaşlarımız içinde inanın ki her yöreden insanlar var. Bunlar burayı çok sevdiği için gerçekten bu doğayı, şu anda doğada aşağıda yeşillik varken karşıda Munzur Dağları'nda kar var.
Şu sesin güzelliği yeter değil mi?
Evet.
Evet sevgili kızım, bir sana soralım. Sen ilk kez burayı görüyorsun değil mi?
Evet, buraya evet.
Dersim, Tunceli topraklarını ilk kez görüyorsun.
Evet, çok güzel su ki hatta buranın yani buraya her zaman gelmek istiyorum. Ayrılmak bile istemem.
Peki Türkçe derslerinde öğretmenin ödev verirse gezi yazısı ile ilgili resmi yazacak mısın?
Yazarım.
Bugün gördüklerin
Evet, çok yazarım. Hatta binlerce kez araştırırım, ederim. Su neden oluşuyor, nereden oluşuyor, neden kaynak oluşuyor, nereden gelir, nereden yapılır gibi onları araştırmak benim de bir sorunum sonuçta.
Teşekkür ettik. Sağ ol güzel kızım benim. Bir adını alayım.
Ne demek? İsim Alara.
Alara. Peki memleketi neresi Alara?
Annem Rus, babam Türk. Babam Arnavut. Üsküplü, ben de Arnavut.
Sinop mu?
Yok, Arnavutköy.
Heh, teşekkür ettik. Sağ ol, var ol güzel kızım.
Son bir sözüm var.
Her şey gönlünce olsun.
Şunu söylüyorum. Munzur her zaman böyle özgür akacak. Munzur özgürdür, özgür akacak. Munzur'a dokunan eller kırılsın.
Amin.
Aynen. <laughs> Oy canım benim, amin dedi.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allah aram amin dedi. Gel. Gel kızım gel. Ha gençler, biz de sizlerle konuşalım. Ay böyle dur, ne güzel. Şöyle yok yok. Sevgili canlar. Nisan'ın 21'indeyiz ve bayramında birinci günündeyiz. Konaşlı Cemevi olarak sizler de gerçekten büyük bir özveriyle arabalarda hizmet ede de, canlarımıza hizmet ede de geldiniz. Önce ceddim hizmetinizi kabul etsin.
Allah Allah.
Şansınız, tahtınız, bahtınız da gönlünce yaşansın.
Allah Allah.
Evet, sevgili güzel canlar, siz 3, 2 kız kardeş ve bir de kuzen olarak bu inanç gezimizde İstanbul'dan yola çıkarken otobüste canlarımıza hem yaptığınız hizmet ile hem bilgilendirme konusunda size teşekkür ediyorum.
Evet.
Biz seni tanıyalım.
Elif Özbay, Dersimliyim.
Elif, bu kaçıncı gelişin Munzur'a?
İlk sefer, ilk kez geliyorum, evet.
Öyle mi? Nasıl? Nasıl bir duygu?
Çok güzel, devamı da geleceğini düşünüyorum.
Evet.
Sürekli her sene olduğunda gelmeyi düşünüyorum.
Sizi bir tanıyalım, bir adını alayım.
Ela Özbay, 3. gelişim. Tunceli Mazgirtliyim.
Sen Mazgirtli misin?
Evet.
Neresi?
Tunceli Mazgirt.
Biz Reşmezre.
Reşmetre.
Öyle mi?
Evet.
Ben de Mazgirt merkezliyim.
He.
Tabi. Ne güzel bak, hem toprağım insan hem de benim doğduğum kazanın canları diyeyim. Okula gidiyoruz.
Evet, 9.
Çok güzel, başarılar diliyoruz. Daha önce gelişlerinden bu geliş arasında bir fark gördün mü?
Daha önce gelişlerimde 12 hizmette değilim. Biraz acemiydim. Bir de hani heyecan yok, ne yapacağımı bilmiyordum. Bu sefer daha böyle heyecanlı, hevesliyim. 3.
Evet.
geliş.
Galiba Hozat'ta tutacağımız, yürüteceğimiz cemde sizler de yine semah döneceksiniz, değil mi?
Evet. Evet.
Seni tanıyalım güzel kızım, adını alabilir miyim?
Ezel Özbay.
Ezel, senin kaçıncı gelişin bu?
Benim 5. gelişim. Ama her geldiğimde sanki ilk geliyormuşum gibi aynı heyecan yaşıyorum.
Beşinci. Değil mi? Peki bu beşinci gelişin içinde bu gelişiniyle ondan önceki gelişlerin arasında bu Munzur gözelerde bir farklılık gördün mü?
Gördüm, evet. Eskiden daha güzeldi bence.
Değil mi?
Evet. Şimdi biraz daha böyle yapılaşmaya geçti.
Durgun.
O zaman ne diyelim? Munzur'a yıkıntı amacıyla dokunan eller ne olsun?
Kırıl.
Ne olsun?
Kırıl.
Ne olsun?
Kırıl.
Sağ olun, var olun. Dersim, Tunceli, Ovacık ve kutsalımız Munzur suyunun gözelerindeyiz. Yani Munzur gözelerindeyiz. İstanbul'da yaşam bulan Tuzla Konaşlı Hazreti İmam Ali Cemevi'nin bayramın bu birinci gününde 3 gün sürecek olan DERSİM İNANÇ, KÜLTÜR ve Doğa Gezisi'ndeyiz. Bu doğa gezisine bu genç kızlarımız gibi yüzlerce canımız, gencimiz katıldı. Ben bu katılanlara şimdiden teşekkür ediyorum. Sevgili kızım, biz seni tanıyalım.
Ben Dilek Turan.
Sivaslısın. Sivas ellerde sazım çalınır, Çamlı bellerde bölük bölük bölünür diyelim. Evet.
Ama biz ilk defa geliyoruz Tunceli'ye. Çok beğendim. İnşallah bir daha Teşekkür ederim.
Ne güzel. Sizi bir tanıyalım.
Ben Pınar Turan, ben de Sivaslıyım. Sürekli zaten dile getiriyordum Tunceli'ye gitmek istiyorum, Munzur'u görmek istiyorum diye. Çok şükür nasip oldu. Buralar gerçekten çok güzel. Çıkın çıkın gelin diyorum.
Değil mi?
Evet.
Değil mi? Mesajımız o olsun.
Evet.
Burayı görmeyenler için. Ben edebiyat öğretmeni ve aynı zamanda Şık Dede Ocağı evladı Mustafa Bor yayın olarak bu 3 gün süren olan inanç, kültür, doğa gezimizde bu canlarımızdan böyle cemal cemale olacağız. Burada yaşananları sizlere ve ekranlara taşıyacağız. Ne mutlu kültürüne, doğasına, inancına değer verenlere ve bu amaçla da bu alanlara canlarla birlikte katılanlara teşekkür ediyoruz. Bu etkinliği düzenleyen Konaşlı Hazreti İmam Ali Cemevi Başkanı sevgili Ali Kamer canımıza, yine post dedesi sevgili dedemiz Düzgün Erenlere, yine yanımızdaki dedelerimizle birlikte katılan, lokma paylaşan, kurbana dayan, kurban tuğlayan ve yürütülecek gezimizde bu güzel dinimizin, inancımızın kutsiyesini yaşayan tüm canlara bu bayramın birinci gününde sevenleri çok, rızıkları bol, sağlıkları hoş, dayanışmaları böyle daim olsun diyoruz. Sağ olun, var olun. Evet. Abi sana
Sana çek, sana çek.
Babacan, yetim emeğini kabul etsin. Bu inanç gezisinde sen de görevli olarak epey yoruldun.
Allah Allah. Allah. Eyvallah. Eyvallah.
Değdi mi buna?
Değdi. Munzur Baba'ya geldim. O kadar güzel bir şey, güzel şeyler ki. Yani Munzur Baba'yı ta İstanbul'dan kalktık, buraya kadar geldik. Dedemizin nedeni mübarek ziyaret etmek, onun lokmasını yemek, burada Munzur suyunu alıp götürmek, bütün aile fertleri burada peki ikram edecek. Evet.
Bir adını alabilir miyim?
Ali Ataş, Erzurum.
Erzurum, Ali Ataş. Ali abi çok teşekkür ettik.
Rica ederim.
Yetim emeğini katında kabul görsün.
Allah Allah.
Bir resim atar.
Eyvallah.
Can dedem.
Buyurun.
Hazreti İmam Ali Cemevi'nin dün İstanbul'dan yola çıkarak Dersim'e düzenlediği bu inanç ve kültür gezisinde siz de bizimle birliktesiniz.
Evet. Eyvallah.
Siz de epey bir emek verdiniz.
Eyvallah.
Cetim emeğinizi kabul etsin diyelim katında.
Hak cümlemizden razı olsun.
Bir duygularını alalım. Nasıl toprağımızın böyle bu değerlerini, bu inanç merkezlerini görmek.
Hak. Eyvallah. Cenab-ı Hak cümlemizin kurbanlarını, yakarışlarını, dualarını kabul ve makbul eylesin. Çok güzel bir etkinlik oldu. Geldik, abucetlerimizi gördük. Mutlu olduk.
İnsanlarımız inançlarını yerine getiriyor.
İnsanlarımız tabii, insanlarımız ayrıca eşimin de dediği gibi inançlarını yerine getirmesi ve kurbanlarını tırlaması çok güzel bir inanç sahip oldukları için ben çok mutluyum.
Hepsine şifa olsun.
Anacığım bir de sen duygularını alalım.
Hak Muhammed Ali.
Çok mutluyuz buraya geldiğimiz için. En azından inançlarımızı yerine getirmeye çalışıyoruz.
Daha önce geldiniz mi?
Daha önce geldim ya bu bilmiyorum kaçıncı gelişim ama tabii her seferinde ayrı ayrı duygular yaşıyoruz.
Tabii.
Çok şükür geliyoruz buraya, inançlarımıza sahip çıkıyoruz, kültürümüze sahip çıkıyoruz. Her zaman gelmeyi de isterim yani buraya. Ama daha da gelişsin tabii. Daha da gelişsin.
Ben de size teşekkür ediyorum. Ne mutlu doğanıza, kültürünüze, inanç merkezlerinize böyle değer
Teşekkür ederiz.
Hak Muhammed Ali bizleri bu demden, bu cemden, bu yoldan ayırmasın.
veriyorsunuz. Sağ ol cümlemizi.
Munzur Baba ya.
Dedem Tuherati.
Nav xêra Xadê dayı, nav xêra Xadê dayı.
Neredeyiz?
Munzur Baba'dayız.
Nereden geldik?
İstanbul'da, Tuzla'da.
Tuzla'dan geldik. Evet.
Evet.
Bugün Munzur Baba'dayız.
Munzur Baba'dayız.
Gözelerindeyiz.
Evet.
İşin doğrusu.
Şimdi
Sevgili Can, iyi günler. Bugün neredeyiz bir dilinden alalım. Senin de emeğin çok.
Bugün Ovacık Munzur Gözelerindeyiz. Geldik buraya, ziyaretimizi gerçekleştiriyoruz canlarla beraber. Allah herkesin gönlündeki dilekleri, muratları nasip eylesin.
Bir de adını da alayım.
Adım Erkan Kırmızıkaya.
Erkan, nereden biz, ne zaman çıktık? Bu sabah neler yaptık? Orada nerelere geldik?
Tuzla Hazreti
Kısaca bir alayım senden.
İmam Ali Cemevi'nden geliyoruz. Ayın 20'sinde yola çıktık. Düzgün Baba'ya gittik bugün. Oradan buraya geldik. Ovacık Gözeler, Munzur Gözelerine geldik.
Munzur Gözelerine.
Burada ziyaretlerimizi gerçekleştiriyoruz. Ve buradan da Hozat'a geçiyoruz. Hozat'ta kalıyoruz. Bugün orada cem ibadetimizi yapacağız, cemimizi yapacağız, lokmamızı dağıtacağız.
Ve orada galiba bir de cem yürüteceğiz.
Orada
Gel, gel.
bugün orada.
Sen de çeke çeke bitiremedin he. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun Anacan. Sağ olun, var olun.
Enki hersino enki xotara Eyvatane xover misayibim Kemeran vardarano Enki hersino enki xotara Eyvatane xover misayibim Kemeran vardarano Kemeran vardarano.
Valla bir ara var da şimdi bilmiyorum. Bakmak lazım.
Munzur Baba Dormetone bağune ki hengura Tuvele tasena ana bile kura Dürvetane xover misaybe Şehsebir hesebir Tuvele tasena ana bile kura Dürvetane xover misaybe Şehsebir hesebir Şehsebir hesebir Şehsebir hesebir Şehsebir.
Bu inanç gezimize katılan maddi manevi yardım eden kurum, kuruluş, iş insanları ve yine bizimle birlikte olan bu canlara teşekkür ediyoruz. İnanç, kültür ve toprağına değer veren güzel duygular içinde rızkları bol, sağlıkları hoş olsun ve yine de bayramın bu birinci günde de ayrıyeten bayramlarını da kutluyoruz. Sağ olun, var olun. Ne mutlu kültürüne, inancına, toprağına böyle değer verenlere, ne mutlu bu amaçla yola çıkanlara.